Sayın Başkanım, e, Murat Bey'in açıklamalarına çok çok teşekkür ediyoruz. Komisyon başkanlığı ve üyeleri tarafından il özel idaresinin çıkarlarını, menfaatlerini gözettiği inancındayım. Yalnız burada bir ilginç olan konu var. Bizden önceki arkadaşlarımızın tahsis talebine ilişkin bir notları var. Burası turizm ve kültür alanında kullanılsın. Tekrar bizim dönemimizde gündeme gelmiş turizm kültür alanında kullanılsın. Kültür bizim kültür birimimizden değil, kültür müdürlüğünden talep oldu. Hep birlikte reddettik. Milli Eğitim'den talep oldu. Sayın Komisyon Başkanı'na tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte reddedeceğiz. Yalnız yani arkadaşlar yani yirmi bir tane adamız. Hanımefendi, aramızda hanımefendi olmadığı için adamız diyorum. Yanlış anlamayın. Yani buraya Allah aşkına bir şey yapalım. Allah aşkına Meclis Araştırma Komisyonu mu kuracağız? Gerzelilerin ileri gelenlerinden görüş mü alacağız? Cumhur Bey'i mi dinleyeceğiz? Necmettin Bey'i mi dinleyeceğiz? Bina çürüyor arkadaşlar. Buraya yarım trilyona yakın onarım masrafı yapılmış. Çoğu da il özel idaresinden çıkmış. Vallahi çürüyor ve belki yöremizde olmayan el sanatları var. Ya bir meclis araştırması kuralım. Komisyon zaten var. Gitsin Gerze'ye. Hem İl Genel Meclisi'ni yüceltelim, dolaşalım, Cumhur Bey'in, Necmettin Bey'in önderliğinde gezelim. Gerzeli ne istiyor? Ya yapalım bir şey, çürüyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, bir şey ilave etmek istiyorum.
Hocam, toplantıyı kapatıyorum.